Galatasaray Süper Lig'e dolu dizgin başladı. Sarı Kırmızılılar ikinci haftada da net bir galibiyet alarak puanını 6'ya yükseltti. Semih Sezerli hocamla değerlendireceğiz. Hocam Galatasaray deplasmanda kazandı. Şimdi iç sahada 3-0 gibi net bir skorla kazandı. Mauro Icardi tabii ekrana geliyor hemen. Golle döndü Arjantin Yıldız ve stat adeta yıkıldı Aşkın Olayım şarkısıyla. Onun haricinde Barış Alper'in yükselen performansı var. Neler söylersin ilk olarak Mauro Icardi'yi almışsın başrole.
Neden maçın kırılma anını bir tane oyuncu olarak seçmiş olabiliriz? İzleyenlere de aslında soralım.
Icardi olduğu için.
Evet. <laughs> Yani bu atıyorum kimdir? Berkan olsaydı seçer miydik?
Yok.
Ya çok özel bir maç olur, özel bir iş. Tabii ki de seçeriz. Şimdi Mauro Icardi
Ya 2-0'lık bir maçta boş kaleye gol attığı için hiçbir oyuncuyu seçmezdi ama Icardi öyle bir oyuncu.
seçmez. Sakatlıktan döndükten hemen sonra golle dönüyorsan ve senin adın Mauro Icardi ise, yani kulübün simge oyuncusuysan burada maçın kırılma anı olur. Çünkü herkesin kafasında bir soru işareti vardı. Icardi nasıl dönecek? Icardi ne durumda? Icardi kilo mu almış? Kilo mu vermiş? Psikolojisi yerinde mi? Bütün sorulara cevap verdi Icardi attığı golle. Kalenin boş olup olmamasının hiç önemi yok. Icardi'nin pozisyon içinde doğru alanı yaratıyor olması, şık bir vuruş yapıyor olması, kalede kaleci olsun olmasın.
Orada
Icardi golle döndü mü sevgili Berk?
döndü. Bitti.
Döndü. Soru işaretlerini ortadan kaldırdı. Dedi ki ben bu takımın kaptanıyım. Amiyane tabirle bu takımın ağası da paşası da benim.
Doğru.
Bir mesaj verdi. Osimhen'le beraber çok güzel işler yapacağız diyor. Orada vurgu var. Biz beraber oynayacağız vurgusu var.
Şey dikkatini çekti mi? Golden sonra Torreira Icardi'yi tercih etti ya, sağda Osimhen de vardı.
Evet.
Daha müsait pozisyondaydı belki Icardi ama Icardi golü attıktan sonra Osimhen'e yönelik servisleri çok arttı. Maçta dikkatini çektim. Çok denedi. Ters uzun denedi. Hep Osimhen'i aradı gözü.
Yani şimdi orada da muhtemelen bir denge yapıyorlar. O da takımdaşlık ve ekip ruhuyla alakalı bir şey. Sakatlıktan dönmüş, ona bir hoş geldin golü attırmak ister takım arkadaşları. O da takım için ne kadar önemli bir simge olduğunu gösteriyor. Okan Buruk'a çok büyük iş düşüyor. Maçın kırılma anı rahatlattı Icardi. Soru işaretlerini camiayı da çok rahatlattı bu golle. Onu söyleyeyim. Santrafor için iş goldür. Santrafor golle dönüyorsa kalenin boşu dolusunun hiçbir önemi yok.
Tabii canım, aynen öyle.
Ama Okan Buruk'a çok büyük iş düşüyor. Bakın bu gördüğünüz maçın kırılma anı, maçın kırılma anı, evet maçın kırılma anı Icardi, Osimhen beraber oyununda bazen Galatasaray için eksi olabilir.
Onu kadroda konuşalım istersen. Soracağım.
Bundan sonrasında bunu yönetecek de Okan Buruk'tur. Çünkü Icardi konuşmalarında gol atmanın da verdiği özgüvenle Okan Buruk'a ve camiaya bazı mesajlar gönderdi.
Tamam, en son kadroda konuşalım.
Tamam.
Bir de top da seviyor Icardi hocam. Ya maçı izlerken dedim Osimhen büyük bir yıldız, büyük bir oyuncu. Oyuna girdi, denedi, attı, offside oldu. Icardi girerken şunu hissediyorsun. Ya şu adam girecek, bir şekilde bir şey olacak ve golü atacak hali var Icardi'nin. Yani Osimhen'den daha bence golcü.
Neden biliyor musun?
Osimhen tabii ki başka bir seviye ama Icardi'de işte başka bir şey var. Nasıl açıklayabiliriz bilmiyorum.
Ya şimdi açıklarız. Topun canı vardır derler bizim kültürümüzde. Sahanın içindeki top kaleye girmek ister, tamam mı? Gol olunca o da mutlu olur. Herhalde bir canı varsa. Icardi topu seviyor.
Evet.
Icardi topu öpüyor.
Top da Icardi'yi seviyor.
Icardi topu okşuyor. Karşılıklı bir enerjidir bu. Ben sana iyi davranırsam sen de benden iyi bir enerji alırsın. Topla Icardi'nin arasındaki ilişki budur.
Peki gelsin bakalım maçın istatistikleri. Bu arada kadro kalitesi tartışılır. Bir iki tane özellikle kaleci Grbic daha önce Atletico Madrid'de oynayan bir oyuncu. Championship'te oynadı. Bir de 11 numaralı oyuncusu Fatih Karagümrük'ün. Çok beğendim. 10 kişi oynamalarına rağmen bence iyi sinyaller verdi Karagümrük zaman zaman. Onları da tebrik edelim. Geçelim Galatasaray'a. 11 ekranda hocam. Şununla başlayayım. Yunus, Barış Alper yerli kalitesi. Söyleyecek hiçbir şey yok ama şuradan itibaren saymaya başlayınca Torreira, Osimhen, Zaniolo, Sane, Icardi. Yani 2-3 sene önce bu fotoğrafı, bu oyuncuları bir fotoğrafta görsek Şampiyonlar Ligi yarı finalde falan adamların kadrosuna bak diyeceğimiz seviyede bir hücum hattı var Galatasaray'ın.
O kadar güzel bir yerden girdin ki notlarımda da vardı. Geçen sene mesela 2024-25 sezonunda Aralık Ocak ayında Galatasaray gene Lemina, Torreira, Sara oynuyordu. Bugün gene Lemina, Torreira, Sara oynuyor. Şubat ayında geçtiğimiz sezon Abdülkerim Davinson oynuyordu Galatasaray. Şalay bekleşmeye başlamıştı. Şimdi Şalay bek olarak sezona başladı. Bekleşerek değil, bek olarak. Eren geldi devre arasında yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Eren oyunun içine dahil oluyordu. Yıllar sonra geçtiğimiz hafta gol attı Eren Elmalı. Yani Galatasaray'da geçen sene kim oynuyorsa hala aynı oyuncular oynamaya devam ediyor. Torreira, Lemina, Sara, Abdülkerim, Davinson. Bekin aynı. Bekleşenin artık bek olmuş gibi. Ön tarafa bakıyorsun. Icardi'nin döndü. Osimhen'in bonservisini aldın. Hemen hemen aynı takım. Bak ciddi söylüyorum.
Evet.
Yani bir Mertens yok. Artık zaten Mertens'li bir oyun oynamayacak Galatasaray.
Evet, doğru.
Belli. Çok onlu pozisyonda bir oyun şablon tercih etmeyecek. Geliyorsun bir Günay durumu var.
Günay da çok başarılıydı bu arada.
Zaten Günay şunu gösterdi. Kaleci transferinde geç kaldınız olabilir. Acele etmenize gerek yok. Transferin son gününe kadar en doğru, en iyi, işinize kim yarayacaksa işte Ederson mudur? Sallıyorum Unai Simon mudur? Maignan mıdır? İşte Donnarumma mıdır?
Şeyi de gördüm Günay'da.
Seçin. Ben burayı idare ederim.
Şimdi Ederson çok ön plana çıkıyor ya, ayağı iyi oyun kuruyor diye. Birkaç tane işte ben de atıyorum pası attı Günay.
Oyun kurarken dikkatini çekmiştir şöyle derinlemesine çizgiye doğru yerden takımı yönlendiren.
Evet. Evet ama orada da şöyle biraz o işlerin gazına da gelmemek <laughs> lazım. Çünkü Ederson'un ayak teknik kapasitesiyle örnek veriyorum. Günay'ın aynı değildir.
Tabii ki değil, evet.
Günay kardeşimiz kendi standardında devam ederse daha faydalı olur. Bir tane an söyleyeceğim. Anlar önemli. Galatasaray'ın bu seneki oyun planını ve top rakipteyken baskı planını anlatan şey. Birebir baskı uyguluyor Galatasaray. Bunu artık daha önde yapıyor ve Galatasaray 3. golü böyle attı. Herkesin kafasındaki soru işaretini silen Icardi'nin golü. Evet. Yani aslında bizim için maçın kırılma anı. Galatasaray için de kırılma anı olan herkesi rahatlatan gol. Ne yaptı? Birebir ön alanda baskı yapıyor.
Torreira çıktı buraya kadar.
Torreira çıkıyor. Baskıyı kim yapıyor aslında? Osimhen. Osimhen gene Tammy Abraham'ın yaptığı gibi yönlendirme baskısı yapıyor. İçeriye daraltarak değil, kalecinin solunu kapattı.
Hı hı.
Solunu kapattı, sağ oynamak mecburiyetinde bıraktı. Baskıdan düşeni kim topluyor biliyor musun? Bir tane oyuncu var. Baskıdan düşeni toplayan arkadaş da Torreira. Torreira baskıdan düşeni topluyor. Ondan sonra bakıyor iki opsiyonu var. Osimhen, Icardi. Bakar mısın? Torreira olduğunu hayal et.
Tabii.
İki tane opsiyonum var. Bir taraf Mauro Icardi, bir taraf...
Kararsız kalıp böyle şut da çekebilirsin yani.
Ya ben ikisine de canım sıkıldı, ikinize de vermeyeceğim, ben vurayım diyebilir.
Ne yapacağım abi falan.
Yani kısacası Galatasaray için 3. attığı gol Galatasaray'ın baskı planını anlatır. Çok ekstra işler yaptığını söyleyebiliriz. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Hani Galatasaray'ın merkezleri hep aynı diyoruz ya. Galatasaray çok ciddi anlamda oyun ivme kazanarak devam ediyor. Evet. Bakın hani Karagümrük, evet Gaziantep FK görece olarak düşük seviyede rakipler olabilirler. Ama sen bu rakiplere izin verirsen onlar denerler. Karagümrük ilk yarıda denemedi mi? Sen söyledin.
Denedi denedi.
Doğru.
Denedi, evet.
Fena da oyun oynamadı.
Ki uzun sürede 10 kişi oynadılar yani.
Oynamaya çalıştı. Mücadele etti. Ondan sonra gücü yetmedi. Galatasaray'ın ilk golünden ikinci golüne kadar ciddi bir dakika farkı var. Bunu da unutmayalım. Ama her şeye rağmen iki maçta 2'de 2, 6 puan, 6 gol atarak dolu dizgin devam eden bir Galatasaray var.
Şunu söyleyeyim, demin Günay'la ilgili dedin ya hocam. İşte çok da girmemek lazım. Bu topla çıkma işlerinde de mesela Galatasaray'ın 3. golünde Grbić. Öyle o baskıda artık uzun vurmayı mesela kaleciler huyu edindiler böyle illa kısa çıkalım diye. Böyle işler olabiliyor. Yani arkasında 3 oyuncu olan oyuncuya pası verdi 11 numaralı. Baskıdan gol yedi. Orada da uzun vuracaksın mesela, değil mi?
Hatta geldi. Uzun vurman gerektiği zaman uzun vuracaksın. En yükseğe, en uzağa ve en kenara deriz biz. UEFA kurslarında böyle öğretilmiştir. Galatasaray'ın iki tane eksiği var. Acil.
İstatistiklere geçelim mi?
Geçelim.
Gelsin.
Eksik olarak da demeyeyim. İstatistiklere geçerken konuşalım bence.
Tamam.
Kaleci işini çözecek. Zamanı var. Günay hallediyor. Galatasaray'ın zaten kupa kalecisidir. Problem yok. İki, Galatasaray 3. stoper işini acilen çözmeli.
Evet, 3. stoper.
Abdülkerim'in yerine, yanına, önüne, arkasına. Sol ayaklı, biraz daha çabuk, atlet, hava toplarında yüksek sıçrama kabiliyeti olan Davinson'la Abdülkerim'i itecek 3. stopere Galatasaray'ın net bir şekilde ihtiyacı var. Ondan sonra Arda Ünyay'ı koy, Metehan'ı koy, Kaan Ayhan Joker'ini koy, problem yok. Ama Şampiyonlar Ligi olduğu için Galatasaray'ın hemen orayı halletmesi lazım.
İstatistik geldi. Toplu oynama 72-28 yüzde. 3.31 gol beklentisi 0.72 47 ceza sahasında topla buluşma 6 Karagümrük 28 şut 8 isabet 6 şut 2 isabet. Net bir iç saha büyük takım oyunu ve istatistikleri görüyorum ben.
Galatasaray penaltı kullandı mı?
Şey maçında, Karagümrük maçında kullanmadı.
Karagümrük maçında. Kullanmadı değil mi? Hadi bir hatırlatalım. Söylesin arkadaşlar bize. Galatasaray penaltı kullandı mı Karagümrük maçında?
Kullanmadı hocam.
Nasıl attı golleri? Bir tane Fatih Kuruçuk kendi kalesine attı ikinci gol.
Sert orta geldi içeriye.
İlk golü Barış Alper attı. Üçüncü golü de bahsettiğimiz Galatasaray'ın baskı planı Icardi attı.
Icardi.
Penaltısız gol beklentisi.
3.31.
3.31. İçinde penaltı da yok Beşiktaş'ta mesela. Vardı. Bak burada penaltı yok. Penaltısız gol beklentisinde 3.31 gol beklentisine çıkıyorsun. Ama anlattığımız %72 oranında topa sahip oluyorsun. Karşılığı var mı? Gol beklentisi olmuş.
Var.
Rakip ceza sahasında topla 47 kez buluşmuş mu?
50'ye yakın.
Rakibine sadece 6 kez müsaade etmiş mi? Etmiş. Bunların hepsini topladığında Galatasaray'ın oynadığı oyun, veri ve nitelik net anlamda karşılığı çıkıyor. Yani Galatasaray şu an Fenerbahçe, Beşiktaş falan diyoruz. Ligin tartışmasız en doğal favorisi idi.
Şu anda evet. Bir de
Şu an değil. Normal favorisi.
evet.
Doğal değil. Normal. Lig başladı.
Doğru.
Kağıt üstünde konuştuğumuzu uygulamaya döken.
Katılıyorum. Sahada görüyoruz.
Buyurun sahada gördüğümüz yer.
Peki. Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Galatasaray 2'de 2 yaparak başladı Trendyol Süper Lig'e. Semih Sezerli hocamla Galatasaray'ı ve Karagümrük'ü değerlendirdik. Başka bir programda görüşünceye dek hoşçakalın.